Yare yare Leyla meni yare.
Beyler size şöyle diyeyim. Gerisini siz anlayın yani. Hadi şimdi dağıtıma geçelim. Şu sarı sikişleri yükle bakayım. Sarı sikişleri yükledik. Silaha ihtiyacı olan arasın. Bugün silah dağıtıyoruz oğlum. Hep troll mü yapacağız ya? Biraz da iyilik yapalım kardeşim. Ramazan Ramazan. Şu kardeşimizle bir siftah açalım. Kral dur dur. Dur kral dur dur gel gel. Silah ister misin? Silah ister misin?
Olur.
İn kral, hemen verelim. Gel. Kral ben sana şöyle üç tane Glock. Bir de mermi vereyim ben sana. Hayrını gör kral. Hadi görüşürüz.
Sen var ya adamsın.
Eyvallah eyvallah, hadi görüşürüz. Siftahımızı açtık baba. Biraz sevaba girelim kardeşim. Bu ne böyle ya? Troll troll troll. Kral silah istiyorsunuz mu kral?
Bak bu bu bu.
Al sana az önce vermiştim.
Olur.
Gel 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 gel. Al
Vallahi ver ver.
Oğlum bu adam var ya.
kardeşim. Ama sana biraz görev vereceğim. Şimdi e, görev karşılığı sana üç tane Glock vereceğim, tamam mı?
Neymiş? Tamam.
Gel şöyle.
Geliyorum. Hadi.
İlk bir elimi öp kardeşim. İlk bir elimi öp. Öp elimi.
Muah.
Tamamdır gel. Şimdi elli tane şınav çek burada sana.
Bir şey diyeceğim.
üç tane Glock anında zaten arkadaş biliyor yani.
Para verir misin?
Veriyorum.
Para var mı?
Onu nasıl yapacağız reis?
Para yok kral.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerim.
Tamamdır, kalkabilirsin.
elli oldu.
Ben sana şöyle vereyim kardeşim.
elli oldu. beş dedin.
Şöyle bir de mermi vereyim. Hadi hayrını gör. Oğlum sen üç üç tane Glock nerede buldun lan sen?
Sen, sen nasıl bir adamsın ya?
beş tane istiyorlar bir de götü olanına bak. Hayırlı olsun beyler. Sen ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya sen çok büyük bir adamsın.
Çok iyiymiş bu ya.
Sen bana mı silah çekiyorsun lan?
Baktım baktım baktım. Vallahi baktım. Baktım. Hayır hayır bak.
Neyse beyler hadi görüşürüz. Güle güle kullanın.
Eyvallah.
Birisi sorarsa devlet tarafından verildi, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamamdır abi. O kim lan? Şuna da bir silah verek. Kral silah istiyor mu? Gel la gel, silah istiyor mu?
Diyorum ver.
İstiyor mu? E, on beş tane şınava veriyorum. Ne diyorsun?
Al ağzını amına kodum çocuğu.
Amın evladı ya. Gördün mü la onu? Amını siktim. Şuradan şöyle bir çıkalım kardeşim. Oğlum niye kimse aramıyor ya? Kimse aramıyor kardeşim, böyle olmaz. Silah ister misin kral?
Bir sen kapat, arayacağım seni abi, dur.
Silah ister misin?
Ne kral? Silah ne?
E, Glock.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme Gözlerime bak bu kez gözlerime.
Tamam mıdır?
Sarsılmaz değilim ki oğlum ben.
İşte o yüzden almayacağım.
Ya tamam o zaman kral silah almayacağım. Niye almıyorsun kral? Niye almıyorsun oğlum? Niye almıyorsun? Ben onu anlamadım yani. Bizi o kadar uğraştırıyor sonra almıyor ya. Amını siktim. Madem almayacaksın niye o kadar rol yapıyorsun? Amına yarrağa basacağım onu istiyor ya. Gençler silah istiyorsunuz mu silah? Şşş,
Lan Roxy.
Hay anasını satayım ya.
Mekanik lazım mı mekanik?
Kral para bitti ya.
Tam silah lazım mı? Ben bedava silah dağıtıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim oğlum. Az...
Neredesin? Geliyorum bebeğim.
Nereye gel? Ee, sen konum yolla ben geleyim ya direkt. Şu adam mı lan silah isteyen? Kral silah isteyen sen miydin?
Evet evet.
Evet tamamdır. Şöyle vereyim kral. Glock on dokuz. Şöyle bıraktım yere.
Oy. Bir şey söyleyeyim mi?
Güle güle kullan kral.
Kral mermi var mı?
Mermi gel bir de on tane mermi vereyim sana. Mermi fazla kalmadı bende. Al şöyle verdim.
Vallahi bende de para hiç olmadığı için. sekiz milyon vallahi.
Hadi, hadi güle güle kullan kral.
Allah'ım.
Sevap pointler geliyor beyler, sıkıntı yok. Sevap pointler lan. Toma. Toma mısın lan sen?
Ama değil de Çevik Kuvvet mensubuyum diye.
Ha tamam o zaman. Sıkıntı yok. Lan oğlum bu sunucuda hiç mi adam yok, ben onu anlamıyorum ki. Niye kimse aramıyor beni ya? Aha birisi aramış lan. Oğlum iki dakika A F K bırakmıştım, birisi aramış bekle. Niye aradın kral?
Ha tamam, sen aynı çocuk musun? Tamam tamam, yok bir şey.
Aleykümselam.
Sen silah dağıtan çocuk musun?
Ha silah dağıtıyorum buyur.
C C G'n var mı?
Yok kral.
Kaç paraya dağıtıyorsun silah?
Bedava.
Neredesin?
Konum yolla geleyim ben hemen.
C G sağda beklemede kal. Sağda beklemede kal. Sağda hayır hayır gel buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. C G sağ çek beklemede kal.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
C G ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun C G? Ne yapıyorsun kanka sen ya?
Sen ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Benim yanımdan gelip
Çık bak şimdi elbette çık. Beyler patla patla P D geldi. Patla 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 P D geldi. La durun oğlum, ben silah vermeye geldim size.
Durun oğlum, ben silah vermeye geldim size.
Patla patla.
Patla.
Abi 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 sen gelsene. Abi bak önümdeki abi.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Sizden sizden bak şu.
Sizden sizden. Lan araba gitti. Ya aşiretinizin de şimdi var ya.
Arkadaşlar ellemeyin. Ellemeyin ellemeyin ellemeyin.
Hile katıyor.
Hepinizin şimdi var ya kardeş. Efendim kral.
Konum geldi mi?
Konum geldi. Ban yedim. Kral selamun aleyküm. Selamun aleyküm diyorsun, cevap versene. Şuradan bir araba kiralayalım biz kardeşim. Bu arada dostlar aklıma güzel bir espri geldi. Söyleyeyim. Araba kiralamak, araba kiralamamak kardeşim. Oo beyler selamun aleyküm. Mal var mı mal? Cevap verseniz oğlum. Vermiyorsunuz mu cevap? Siz bilirsiniz kardeşim. Cevap vermiyorsanız şurada bir görünmez olup sizi suya atalım yani. Cevap vermiyor. Cevap vermiyorsanız. Cevap vermiyorsanız şunu şöyle yaparlar kanki. Sen de git kral. Sen de git, hadi görüşürüz. Bir dahakine cevap verirsiniz yani.
Dur yapma.
İzle.
Soy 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 soy. <laughs> Hiçbir şey yok. Neyle soyacağız?
Nasıl öldü oğlum bu?
Daha revi yok lan galiba.
Karkil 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 karkil.
Hile. Ver bir şey ver lan.
Kanka adam silah istiyor benden, yok. Hile izle, herkese silah mı dağıtacağız kardeş? Şu kimle bu koşmasın. Buna kill çekelim biz, bu koşmasın. Oo orada admin var. Şöyle gidelim biz. Kral sende niye Michael var? Sen niye Michael'sın? Şşş, sen niye Michael'sın oğlum? Cevap versene. Beyler sizi hile Kasım öldürdü. Hile Kasım öldürdü sizi. Oğlum cevap verin cevap, gerizekalılar. Ya amına koyayım ya. Revleyen de kabahat. İzle şimdi. Lavissa değil mi? Lavissa'ya karkil çekeceğim. Nerede? Bu ne yapıyor kanka? Bu ne yapıyor? Ne bunun ismi? Buna da bir karkil at. Amına koyayım. Ban yedim.